Merhaba, bu videoda borsamızda her sektöre ayrı ayrı bakıp ucuz kalmış hisseleri bulacağız. Başlamadan önce yasal hatırlatmamızı yapıyoruz. Bu ve diğer videolarımda kesinlikle al-sat tavsiyesi vermiyorum. Alım satım kararlarınızı kendi risk değerlendirmenize göre kendiniz vermelisiniz. Borsada 500 civarı hisse var. Tek tek bu hisseleri analiz etmek çok vaktimizi alacağı için birkaç kritere göre eleme yapabiliriz. Derinlemesine bakacağımız hisse sayısını böylelikle azaltabiliriz. Bu çalışmada 3 kritere göre eleme yaptım. FK ve firma değeri FAVÖK oranları onun üzerindeki hisseleri eledim. Bazı sektörlerde piyasa değeri defter değeri oranına göre en ucuz görünenleri seçtim. Temel mantık şu: karlılığına göre ucuz şirketleri en pratik şekilde seçmek. Bu hisselerin hepsi ucuz, hepsi harika hisseler olmayabilir. Derinlemesine analiz yapmak gerektiğini tekrar hatırlatayım. Aynı mantıkla elediğimiz hisseler arasından da çok iyiler çıkabilir. Bu firelerin sayısı az olacaktır. Başlayalım. Ambalaj sektörü, Bantaş, Gessa, Olmuksan, Tire ve Bakap. FK oranına göre ucuz görünenler. En tepede Sekur var. Onu neden çizdik? Şirket kar etmediği için. Kar etmeyenleri direkt eliyoruz. Ana metal sektörüyle devam. Kardemir, Cemtaş, Ereğli, Cusan, Yükselen, Erbos, İsdemir, Sarki, Celha, BMS'ler. Metal sektöründe çok fazla iyi şirket var. Aracı kurum şirketleri İşmen, Osmen, Ünlü ve Gedik. Bankalarda kamu bankalarını vakıf ve halka ayırıyorum. Zaman zaman karlılık odaklı çalışmadıkları için ben listelerime almıyorum. Siz isterseniz tercih edebilirsiniz. Genelde bütün bankalar birlikte hareket edebiliyor. Yine de benim dikkatimi 3 banka çekiyor. Yapı Kredi, İşçi ve Akbank. Dediğim gibi diğer bankalar da olabilir. Banka konusunda çok katı değilim. Bilgisayar ve yazılım sektöründe genelde FK'lar çok yüksek. Indes, Despek, ARDYZ ve Pcilt ucuz görünenler. Link ve logoya soru işareti koydum. Bu iki şirket de yatırımcılarına çok para kazandırdılar. Ama üzerlerini çizdim. Bu videonun konusu olan FK kriterini sağlamıyorlar. Başta söylediğim gibi fireler olacaktır. Bu iki şirket bence firelere örnek. Cam, seramik, porselen, Kutbo dışında hepsi ucuz. Uşak, Ege, Şişe, Koa. Dayanıklı tüketim Vestel ve Vesbe. Destek ve hizmet sektörü sadece senkron şartımızı sağlıyor. Emeklilik şirketleri iki tane var. İkisi de şartımızı sağlıyor. AGESA ve Anadolu Hayat. Enerji sektörü ODAŞ, Enerjisa, Naturalgaz, Arase, Esen, Naten, Galata Wind. Factoring, Garfa ve Litfa. Finansal kiralama, Şeker, Vakıf ve İşfin. Gayrimenkul şirketlerinin birçoğu birbirine yakın oranlara sahip. Yeşil işaretlediklerimi saymayayım. Çok fazlalar. Hatta yeşiller arasından mavi işaretlediklerim benim daha çok ilgimi çekenler. Reysaş, Kiler ve Emlak. Diğerleri kötü mü? Hayır. Siz beğendiyseniz derinlemesine analiz yapabilirsiniz. Nihai sonucu analiz sonrasında vereceğiz. Bu tablodan seçip alalım mantığı zaten yanlış olur. Girişim sermayesi şirketleri, bu şirketler FK ya da piyasa değeri defter değeri oranına göre seçilmemeli.
İştiraklerine göre değerlendirmek lazım. Bu da başka bir videonun konusu. Bu yüzden hepsini işaretleyip geçiyorum. Gıda sektörü Tuborg, Petun, Tukaş, Uluğun, Pınar Süt, Kerevitaş, Kütahya Şeker. Haberleşme Türk Telekom ve Turkcell. Holdinglerde çok sayıda iyi görünen hisse var. Yeşilleri saymayayım, yine çok fazlalar. En genel, en bilindik Sahol ve Koç incelenebilir. Kağıt sektörü Konka, Kartonsan, Olmuksan, Alka ve Tire. Kimya ve plastik. Çok sayıda iyi oranlara sahip şirket var. Petkim, Mercan, Şişe, Tüpraş, Ege Pro, Arçelik, Goodyear, Bağfaş, Megap, Brisa, Alkim, Dio, Dinisi, Korsa, Temopol. Yeri gelmişken bunlar arasında alt pazarda bulunanları da eleyebiliriz. Ben seçmedim, siz isterseniz kriterlerinize dahil edebilirsiniz. Riski azaltacaktır. Yani yıldız ve ana pazar hisseleriyle sınırlandırabiliriz. Madencilik, Kozal, Sarki ve Koza. Yatırım ortaklığı sadece İşyat. Metal eşya, makine, İHEVA, Vestel, Vesbe, Safkar ve BMS. Mobilya, Yataş, Sumaş, Gentaş, Yonga. Otomotiv, Doğaş, Türk Traktör, Toaso. Otomotiv yan sanayi, Goodyear ve Brisa. Savunma sanayinde hiçbir şirket kriterlerimize göre ucuz değil. Sigorta şirketleri sadece Anadolu Sigorta. Spor şirketlerini direkt çiziyoruz. Tarım hayvancılıkta da ucuz görünen şirket yok. Çimento'da Çimsa, Buçim, Goltaş, Kua, Akçansa. Tekstil, Kartek, Vakko, Yunsa, Hatek, Megap, Santek, Bossa, Rubenis. Toptan ve perakende Mepet, Indes, Despek, Doğaş, Gemetaş, Teknosa, PSDTC ve Bizim. Turizmde ucuz şirket bulamadım. Ulaştırma GSD, THY, Lider, Trabzon Liman, Çelebi. Varlık yönetimi zaten bir tane GLC, VY. İlaç, Sağlık, Deva, Lokman ve Selek. İmalat sektörü Kardemir, İHAVA, Cemtaş, Bantaş, AES, Cusan, Yükselen, Erbos tümünü saymayayım. İmalat sektörünün çoğunu diğer sektörlerde de saymıştık zaten. Son olarak inşaat sektöründe ucuz görünen Orge, Berkosan, Tekfen ve Panelsan bulunuyor. En azından 500 şirketi 100'e düşürdük. 100 içerisinden seçim yapmak daha az vakit alacaktır. Videoyu beğenelim, abone olalım, hoşça kalın.